Caretex hasta tulumu, bakıma ihtiyacı olan hastalar için özel olarak tasarlanmış bir üründür. Uzun süreli yatan hastalarda cilt sağlığı ve bütünlüğünün sık aralıklarla kontrol edilmesi çok önemlidir. Sırt fermuarı, hastayı ve sizi rahatsız etmeden cilt kontrolü ve bakımını kolayca yapabilmenizi sağlar. Caretex hasta tulumunun korumalı fermuarları, özellikle Alzheimer ve demans rahatsızlıklarında yaşanan ani soyunmaların önüne geçer. Fermuarların başlangıç ve bitiş noktalarına yerleştirilen bu korumalar, hastanın kendi başına soyunmasını engeller. Fermuarların bacak ve sırt kısmında kullanılması, günlük bakım ve iç çamaşırı değişikliğinin tulum çıkarılmadan kolayca yapılabilmesini sağlar. Hastaya rahat ve güvenli bir biçimde giydirilip çıkarılabilen bu pratik ürün, farklı ihtiyaç ve beğenilere hitap eden renk ve modellere sahiptir. yüzde yüz pamuklu kumaştan üretilen Caretex hasta tulumu hem gece hem gündüz kullanımları için idealdir. Caretex hasta tulumu hem hastanın hem de yakınlarının hayatını kolaylaştırır.